Arkadaşlar herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere yatırımsız ve çok güzel şekilde kazanabileceğiniz bir uygulama tanıtacağım. Uygulamanın adı wowapp. Ee, WhatsApp'ın yazılımcıları tarafından iki bin on beş iki bin on altı yılında geliştirilmiş bir uygulama. Yine WhatsApp gibi uygulama içinde arkadaşlarınızla mesajlaşıp, görüntülü konuşup arama yapabilirsiniz. Buna ek olarak da e, sistem kendini tanıtmak adına size ücretsiz kazanç sağlayabileceğiniz yöntemler sunuyor. E, ücretsiz kazanç sağlamak için şöyle kazan kısmından anında kazana tıklayacaksınız. Tabii ben bilgisayarda çektiğim için o görevler burada gelmeyecek. Ben telefondan çekimi yapamadım. Yani telefonum iPhone olduğu için YouTube'a videoyu yüklediğimde iki yüz kırk pikselle yüklüyordu. Bir türlü yapamadım onu. Onun için size şöyle ekran görüntüsünü alayım dedim. Ekran görüntüsünden anlatayım dedim. Ee, şöyle bir ekran görüntüsü olacak. Telefonla kayıt olduktan sonra. Hatta ilk başta kaydı anlatalım. Linke tıklıyorsunuz. E-mailiniz, e, sizden e-mail girmenizi isteyecek. E-mailinizi giriyorsunuz. Ardından sizi bir uygulamayı yönlendirmeye, e, indirmeye yönlendirecek. Artık Google Play veya Apple Store, hangi telefonu kullanıyorsanız ona bağlı bir yere yönlendirecek sizi ve uygulamayı indireceksiniz. Uygulamayı indirdikten sonra telefon doğrulaması falan yapacaksınız. K Y C yok. Yani WhatsApp kurmuş gibi wowapp kuracaksınız. Ondan sonra da böyle bir panel gelecek karşınıza. Arkadaşlarınızı davet etmek için buradaki arkadaşlarını davet et kısmından kendi linkinizi arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz. Ee, iyilik yap kısmından şöyle burada da gösterebiliyorum onu. İyilik yap kısmından e, üç tane hayır kurumu seçin kendinize muhakkak. Yani ben bunları seçtim. Siz de yeni hayır kurumu ekle diyerek kendinize bu hayır kurumlarından üç tane seçebilirsiniz. Kazancınızın yüzde biri onlara gidiyor. Çok da güzel düşünülmüş bir şey. Onun dışında e, anında kazana tıkladıktan sonra arkadaşlar şurada iPhone'da daha az şu anda gözüküyor. Ben iPhone'dan çektim. Android'de daha çok seçenek olur. Burada veya geri sayfada. E, Android'de anket doldurma var. Bu var. E, bunların dışında e, makale okuyarak e, para kazanabiliyorsunuz. Onun dışında başka görevler yaparak da para kazanabiliyorsunuz. Ama iPhone'da daha az görev olduğu için daha az kazancınız olur. Onun için Android telefon kullanabiliyorsanız Android telefonda bu programı kullanmaya çalışın. iPhone'da da kendinizi referans şey yaparak üst derinlikten yararlanabilirsiniz. Yani videoları izleyebilirsiniz şu şekilde. Videolar her yirmi dakikada bir sıfırlanıyor. İki video var. Her video bir on beş yirmi saniye sürüyor ve size sıfır nokta bir WoW coin kazandırıyor her bir video.
Yani yirmi dakikada bir sıfır nokta iki WoW coin kazanmış olursunuz. Ve günlük olarak bu anketleri de çözersiniz. Ben anketleri çözmüştüm. Onlardan da size artık üç, beş, on, otuz, kırk değişiyor. Yani anketten ankete değişiyor. Ee, bir ödül verecek. Anketlere olumlu cevaplar verin arkadaşlar. Onu unutmayın. Ondan sonra bahsedeceğim şey şu var. Başla kısmında mesela ödüller kısmına gelince başla kısmında kilitli olan siz referans kastıkça, işte bağlantılarınızı paylaştıkça, kayıtlı olan e, kişi sizde arttıkça şuradaki kilitleriniz açılıyor. Bunun içinde kilitli görevler var. Onlar açılıyor. Onlar açıldıktan sonra, pardon arkadaşlar. Aynen devam ediyoruz. Ee, dediğim gibi burada başla kısmının içinde, videoları izleme kısmının içinde, bağlantılar kısmının içinde siz görev yaptıkça bu görevler kilidi açılıyor ve size işte burayı tamamladığınızda altı yüz otuz WoW coin veriyor. Videoları izledikçe hem videolardan kazanıyorsunuz, hem işte izle, her gün video izleseniz işte size belirli kilitler açılıyor. Burası tamamlanınca da size üç yüz otuz WoW coin, yani üç nokta üç dolarlık WoW coin de ek olarak veriyor. Yani çok güzel kazandıracak bir uygulama. Günde on yirmi dolar kazanan görüyorum. Ee, günde kırk dört lira kazanan da görüyorum. Yani iki ayda yüz elli, iki yüz, üç yüz dolar çeken gördüm ben. iki ay içinde çekim yok çünkü burada yeni, e, sisteme yeni kayıt olan arkadaşlar için bunu söyleyeyim. iki ay boyunca çekim yapamıyorsunuz. Sadece birikim yapıyorsunuz ve iki ay sonra çekim yapabilirsiniz. iki ay sonra artık yüz dolar mı, iki yüz dolar mı, üç yüz dolar mı ne biriktirdiyseniz aziminize ve referans sayınıza bağlı olarak o miktarı çekersiniz iki ay sonra. Çekim kanıtları onlarca YouTube kanalında var. WowApp diye ararsanız ee, çekim kanıtlarını da görebilirsiniz. Ee, bir yıl, iki yıl, üç yıl önceki videoları var. Bir hafta önceki videoları var. Dört gün önce mesela bir video izledim. Ee, kadının birisi şey otuz beş dolar çekmişti. Ee, onun dışında birkaç defa daha gördüm. iki yüz elli dolar çeken gördüm. yüz yetmiş dolar çeken gördüm. iki yüz yetmiş bir dolar çeken gördüm. Birkaç tane çeken gördüm. Yani hala da kazandıran bir uygulama. Ee, dört beş yıldır açık dediğim gibi. Yani sistemin kapanma gibi bir durumu yok. Çünkü bir sohbet uygulaması. Ee, herhangi bir şeyimiz, bir zamanımız, yani şeyimiz gitmiyor. Bir emeğimiz gitmiyor. En azından günde bir üç dört dakika videolarda izlesen, anketleri de doldursan şey yapabilirsin. Bir de oyun oynama kısmı var arkadaşlar. İşte Android'de o var ama burada o yok.
Ee, burada olmasının olmamasının nedeni ben de tam bilmiyorum ama henüz herhalde iOS için güncellemeler yeterli değil. Android'de de belirlenen oyunlarda belirli görevlere geldiğiniz zaman işte size buradaki gibi ödül verecekler. altı yüz otuz, otuz, işte yüz otuz, artık oyundan oyuna değişir o. Size oradaki kazançları da verebilirler. Yani günde iki ay şu an değil de yani bir, bir iki ay sonra, yani uğraştıktan sonra, çünkü bu sistemlerle uğraşmadan kazanamıyorsunuz arkadaşlar. Hani kimse size günde üç lira bile vermiyor boş yere, durduk yere. Hiçbir sistem de vermiyor. Musluklardan topladığınız belki günde üç dört liradır. Hani o da çok nadiren musluklar üç dört lira verir. Çok az veriyorlar çünkü bildiğim kadarıyla. Ben onun için musluklarla uğraşmıyorum. Yani bu sistemi deneyelim. Ee, iki ay sonra bir yüz elli iki yüz dolar biriktireceğinize inanıyorum. Yani çünkü sizin azminize de bağlı. Öyle günde iki üç günde bir girerek, yani günde bir, bir dakika girerek, dört beş günde bir defa girerek sistemlerden, hiçbir sistemden kazanamazsınız arkadaşlar. Böyle yatırımsız kazandıran sistemlerden. Onun için emek sarf etmeniz lazım. Emek sarf ettikçe, yani seviyeniz arttıkça alacağınız ödüller de artacak. Referans buldukça alacağınız ödüller de artacak. Çünkü referansınız, referanslarınızın kazandığının yüzde onunu siz de kazanacaksınız. Ve dediğim gibi sekiz derinliğe kadar referans geliri var. Ee, ödeme konusuna geçelim tekrar. iki ay boyunca ödemeler yapılmıyor. Sadece biriktirebiliyorsunuz. iki ay sonra çekim yapabilirsiniz ve iki ayınız dolduktan sonra her gün çekim yapabilirsiniz. Çünkü artık yeni üye değilsiniz. Bu sadece yeni üyelere özel. iki ay boyunca çekimler kapalı. iki aydan sonra her gün çekim yapabilirsiniz. Sistem hakkında anlatabileceğim başka bir şey kaldı mı diye düşünüyorum. Şu an anlatabileceğim başka bir şey yok. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, sistem bu şekilde. Çok da güzel kazandıran bir sistem. Ben bunu deneyeceğim. Size de tavsiye ediyorum. Gerçekten güzel kazandıracak bir sistem. YouTube kanalımızı beğenmeyi, e, abone olmayı unutmayın YouTube kanalımıza ve Telegram grubumuza da gelmeyi unutmayın. Linkini de videonun altına bırakacağım. Herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.